Arkadaşlar herkese merhabalar. Bize uzak olmayan, içinde olduğumuz bir araç tanıtacağız bugün. Bugünkü modelimiz yine elektrikli ama bu sefer araba değil, motor bisiklet. Bmw Ce04. Arkadaşlar bu motorun hikayesi bende baya baya geniş. Çünkü 1-1,5 yıl kadar bindim ben motora. Ve çok beğenerek, zevk alarak, keyif alarak bindiğim bir motordu. Motor gerçekten bambaşka bir şey, bambaşka. Ben size en baştan beri anlatmak istiyorum. Bu motorun hikayesi şöyle oldu. İstanbul'da çok sevdiğim bir tane abim vardı. Hala da Bostancı'da dükkanı var Akif abi. Buradan da ona selamlarımı iletiyorum. Süper sport lüks araçların bakımlarını, tamirlerini falan yapıyor Efe Garaj. Onunla birlikte İstanbul'da bir gün akşamüstü arkadaşının yanına uğradık. Ve onun arkadaşında da racing tarzında bir motorlarla ilgilendiği için dükkanına girdiğimizde onun motorunu sordu ve o da dedi ki ben artık o motordan kullanmıyorum. Benim kullandığım cihaz bu. Biz de bunu birkaç tane piyasada görmüştük ve çok merak ediyorduk. Hani dedik ki eyvallah, hani bir racing olayı kesinlikle başka. Ama bu nasıl olabilir de hani racing'in yerine buna geçiş yapabilirsiniz diye. Abi dedi ki ben size bunu anlatamam. Yaşamanız lazım. Direkt duvardan kaskını aldı. Kaskını getirdi. Verdi. Kaskı taktık ve bir tur attık. Ve ben böyle bir şey görmedim. Yani direkt internet sayfalarına girdik sabah ve şey yapmaya başladık. Araştırmaya başladık. Bayileri arıyoruz, bayilerde yok. Bmw Ce04 orayı arıyoruz yok, burayı arıyoruz yok. En son bir tane galerici bir arkadaşım da varmış. Elinde de 2-3 tane varmış. Gittik, anlaştık, oturduk. Hepsini aldık motorların. Akif abi aldı, ben aldım. Gönen'den başka bir abimize verdik. Daha sonra da benim çok sevdiğim değerli bir abim var. O çok merak etti, o çok sevdi, o bindi. Onun için gittik aldık bir tane de bayiden sıfır. Ve bunu böyle yani ne bileyim yaşayan bilir. Yani motorun içinde kullanman lazım. Mesela şöyle şeyler oluyordu. Ben motor alıp geldiğimde arkadaşlarım, kardeşlerim, çevremdeki eşim, dostum hani bir tur atalım muhabbeti oluyordu. Ben diyordum ki önce arkama binin, daha sonra tur atalım. Ya falan filan, ben yani hafife alacak hareketler oluyordu. Arkama bindirdiğime diyordum ki bana sıkı tutun. Ya bana sıkı tutun diyordum. Tabii gene hafife alıyorlardı. Bu hafife alma süresi yaklaşık 2 saniye falan sürüyor sanırsam. Hatta 2 saniye bile sürmemesi gerekiyor. 2 saniye içinde kendinizi yerde bulabilirsiniz çünkü.
Bak. Ben 5 numara jöle kullanıyorum. Gerek yok amına. Bir tane motor al.
Ondan sonra motorun şöyle kendine geldiğimizde motorun harika bir görünümü var. Bunu eşsiz. Yani bunun aynısı kesinlikle yok.
Ve şöyle bir şey arkadaşlar. Bunların buralarında yani arkada oturan kişiye böyle dayanması için aparatları servisinde satılıyor. Sisi barları bunun arkasındaki kişiye oturması için satılıyor ama bu sisi barı taktığınızda bunun bu güzel görüntüsü bence gidiyor. Biz de o yüzden o zaman tercih etmemiştik. Bunun artıları da var, eksileri de var. Şimdi onların hepsini hep birlikte tartışacağız. Biz bu motoru ilk alıp geldiğimizde çok heyecanlıydık. Çok harika bir motordu. Çok güzel bir motordu. Ama bu motorun en büyük eksilerinden bir tanesi de şu sinyallerinin bu kadar boşlukta olması. Bunlar kırılıyor arkadaşlar ve çok dışarıda ve çıkıntılı. Ben kendi kimde kırdım. İki defa yurt dışından getirtmek zorunda kaldık. Ve uygun, yani ucuz bir parça da değil. Ondan sonra arkasında nasıl bir aparat yapabiliriz diye düşündük. Ben acaba dedim şöyle tel yapabilir miyiz? Ondan sonra böyle demir düşündük. Ne yapabildiğimizi düşündük. Ben ondan sonra kendi motorumu sattım. Kendi motorumu sattığım için yeni sıfırlarını, sinyallerini takmıştık, sattım. Bunun da sanırsam burada ufak bir zedelenme var. Ama işte en büyük problemlerinden bir tanesi. Ondan sonra bu motorun hızlanması 2.6 saniyeye 50 km hıza kadar çıkıyor arkadaşlar. 5 saniyede 100 km hıza çıktığı fabrika verilerinde söyleniyor. Ama bu süre üzerinizde olduğunuzda hissettiğinizde bunu daha da değişik bir şekilde hissediyorsunuz. Yani şöyle söyleyeyim, kısa mesafedeki inanılmaz bir ivmelenmesi var bu motorun. Tabii ki de bir 750'lik otomatik vites Honda NC ile biz bunu denemiştik. Gönen'den bir abimle beraber. 50. kilometre hıza kadar bana yaklaşamadı ama 50'den sonra tabii ki de o 750'lik bir makine olduğu için yürüdü gitti. Ama kısa mesafede kalkışlarda normal motor, bisiklet ve arabaların sizinle beraber bu motorla beraber gitme ihtimali yok. 15 kW gözüküyor ama gaz kolunu açtığınızda 22 kW'yi iletiyor ve bu aktarması kayışla olduğu için, herhangi bir zincir yöntemi olmadığı için, elektrik de olduğu için direkt tekerleğe veriyor. Ondan dolayı da aşırı derecede tüm hızı, tüm gelen aktarmayı lastiğe verdiği için inanılmaz derecede bir ivmelenme oluyor. Bir de en büyük sıkıntılardan bir tanesi de hani inanılmaz derecede pati çekiyor arkadaşlar. Yani daha gaza dokunduğunuz gibi tekerlek inanılmaz derecede pati çekiyor ve muhtemelen bir 10.000 kilometre bu lastikler benim gibi kullanan birine dayanmayacağını düşünüyorum. Çünkü onu hissetmek çok güzeldi. Çok harika bir motor olduğu için. Bunun 4 tane modu var. Road modu var. Rain modu var. Yağmur modu var yani. Eco modu var ve dinamik modu var. Ya en büyük hissi dinamik modunda yaşıyorsunuz. En büyüğü dinamik modunda yakalıyorsunuz. Bu motor için ağırlığından dolayı geri vites tuşu yapmışlar. Zaten bu tuşu yapmasalar da bu motoru geri ittirmek gerçekten çok zor ve çok güç gerektiriyor yani. Ondan sonra bir motorumuza basalım arkadaşlar. Motorun özelliklerinden bahsetmeye başlayalım. En güzel özelliklerinden bir tanesi de şurasını açtığımızda burada bir telefonun şarj yeri var. Telefonunuzu burada şarj edebiliyorsunuz ve burası soğutmalı arkadaşlar. Yani telefonunuz şarj ederken ısınmasın diye soğutmalı bir kanal yapmışlar buraya ve inanılmaz derecede harika bir özellik bu bence. Telefonunuzu da koruma amaçlı. Ondan sonra ekranımıza geldiğimizde buradan menüye girdiğimizde bakın şu gördüğünüz aşağı yukarı ve joystick. Ekranda görüyorsunuz. Bu sağa sola kaymaya, bu resmen yani bir joystick yapmış. Bu motora bir joystick koymuş. Burada motor var. Navigasyon var. Medya var. Tabii ki de bunların hepsi medya, navigasyon, Bmw motorrad programı indirmeden çalışmıyor. Telefonunuza indiriyorsunuz. Motorrad programıyla bağlantısını gerçekleştiriyorsunuz. Ondan sonra telefonunuzdan navigasyonunuzu açtığınızda bu ekrana yansıtıyor. Kaskınız varsa medyadan müzik dinleyebilirsiniz. O da tabii ki de kasksız kesinlikle olmuyor. Ondan sonra motorun şöyle yapalım arkadaşlar. Geri gelelim. Girdik. Motorun verilerine aracıma girelim. Buradan aracıma geldik. Aracıma girdik. Burada su okey. Akü okey. Lastik bar basınçları okey. Araç bilgisayarı burada. İşte son yaptığınız şu an gidilecek 78, 73 kilometre gidebileceğini gösteriyor. Ortalama hız. 6.2 kW tüketim varmış. Geri kazanımı 37.5 kW. Geri kazanım dediği de arkadaşlar şu. Bu motorda gaz kolunu saldığınız anda inanılmaz derecede bir motor frenleme sistemiyle aküyü tekrar doldurmaya başlıyor. Bu ikinci yol bilgisayarı. Bu lastik basınçları, ön lastik 2.3, arka lastik 2.5 normal olduğu burada görüyoruz. Buradan da kalan yol mesafe 7800 kilometre sonra servis gereksinimi istiyormuş ve şu tarihe kadar o kilometreyi tamamlamazsak bu tarihte yetkili serviste bakıma gitmemiz gerekiyormuş. Yani bu ekranda bunların hepsi gözüküyor. Ve bunda otomatik far var arkadaşlar. Bunu da cihazı mesela kullanırken sağ sol yaptığınızda LED farlar inanılmaz derecede güzel bir aydınlatma yapıyor. Uzun kısası da harika.
Dörtlüsü var. Buraya gelelim. Sağ sol joystick. Arkadaşlar burada ısıtma tuşuna bastığımızda ekranda açılan önümüze gelen de elcik ısıtma ve koltuk ısıtma olarak iki bölüm açılıyor. Bunların en fulllerinde koltuk ısıtma da var. Bazılarında koltuk ısıtma yok. Turuncu koltuklarda koltuk ısıtma yok diye biliyorum. Bu ısıtma kademeleri 3 kademe olarak ilerliyor. Böyle içinize girdiğinizde böyle arkadaşlar açıldığında birinci kademe, ikinci kademe ve üçüncü kademe diye seçiyorsunuz. Okeyliyorsunuz ve tıkladığımızda burada üçüncü kademede açıldığını gösteriyor. Tutamaç ısıtmanın, yani elcik ısıtmanın. Bunun içine tekrar girip bunu bu şekilde düşürüp buradan tekrar okeyleyip, pardon okeylemeden çıktık. Okeyleyip çıkabilirsiniz. Bu şekilde. Arkadaşlar bunun şarjı da DC şarj istasyonunda 0'dan 100'e 40 dakikada geliyor. Evde ettiğimiz şarjda da 4 saatte 0'dan 100'e kadar doluyor. Ve benim kendi kullanımlarıma baktığımda 130 kilometre kadar gidiyor. Tabii ki de bu dinamik kullanımda 80 kilometreye kadar düşüyor. Ben dinamik kullandığımda 130 kilometre yaptığını hiç görmedim. 80 kilometrelerde, 85-90 kilometrelerde, max 100 kilometrelerde bitiyordu. Çünkü dinamikte inanılmaz derecede bir enerji harcıyor. Ondan kaynaklı ve çok güzel bir deposu var. Hani kaskınızı koyabilirsiniz buraya. Ondan sonra ne bileyim şarj kablolarını koyabilirsiniz. Bayağı geniş, derin bir deposu mevcut burada. Burada da motorun tüm bilgileri, lastik basınçlarının olması gereken değerleri hepsi birlikte yazıyor. Ve bu depo güzel bir sistemle bu şekilde yapılmış ve harika bir depo. Bir de arkadaşlar bahsetmek istediğim en güzel noktalardan bir tanesi de şu. Bu motora öyle bir süspansiyon sistemi var ki çok rahat, inanılmaz rahat. O kadar güzel ki istediğiniz çukura girin. Bunun hissiyatı hani harika bir şekilde yoldaki engebeleri kaybettiriyor. Yani resmen bir arabanın hissiyatını veriyor size. Bir motor gibi değil. Ve bu motordaki dengeyi o kadar güzel sağlamışlar ki. Hani böyle bir denge sağlamak çok harika bir denge sağlayıcı var. Motor istediğiniz kadar basın, ne yalpalama yapıyor, ne sağa sola kayma yapıyor. Ok gibi ilerliyor. Nasıl ilerliyormuş? Ok gibi. Dümdüz.
Arkadaşlar bu motorun bu kadar derecede rahat ivmelenmesinin sebebi de şu kayış aktarmasından kaynaklı olduğu. Yani bir zincir değil kayış. Tüm elektrik enerjisini bir kere veriyor. Ve yanlış hatırlamıyorsam arabalarda bulunan BMW'nin i'sinde ve Porsche Taycan'da bulunan akünün 11 tane olan akünün bir tanesi bunda var. Yani 11 tane onda olan akünün bir tanesi bunda var. Ya bu ağırlığı da götürmek yani bambaşka güzel. Lastiğin kalınlığını görüyorsunuz zaten. Normal bir lastiğin bu hızı ve bu ivmelenmeyi kaldırabileceğini ben kesinlikle düşünmüyorum. Turuncu detayları çok hoşuma gidiyor benim motorum. İşte bu koltuğunun bu arka tarafı turuncu olanlar var. Onlarda koltuk ısıtma olmuyor. Koltuk ısıtma olmadığı için bunlarda, bu renk olanlarda, turuncu olmayanlarda koltuk ısıtma var. Şimdi bir şehir içi bir şehir dışı turu yapacağız. Oradaki ivmelenmesini de zaten siz de göreceksiniz. Benim daha önce İstanbul'da da çok fazla kullandım. Şimdi İstanbul'da bunu kullanmak çok daha rahat oldu. Her yerde istasyon olduğu için bir AVM'ye gidiyorsunuz, herhangi bir yere gidiyorsunuz. Bir yemek yerken takıyorsunuz, zaten 40 dakikada şarj tekrar dolduğu için yani kullanımı çok rahat ve çok güzel oldu. Ve inanılmaz derecede ağır. Ağırlığı gerçekten çok ağır. Bu aküden olduğunu düşünüyoruz yani bu ağırlığın. Ve dengelemeyi çok inanılmaz iyi yapmışlar yani. Harika. Burada da şarj soket yeri var arkadaşlar. Şu şekilde. Cihazı buradan şarj ediyorsunuz. Ve Keyless Go, anahtarsız ilerleme bastığınızda direkt çalışıyor. Şöyle ilk şeyi de gösterelim. Arkadaşlar motorun yanına geldiniz. Motora bindiniz. Motorda el freni var. Hiçbir şekilde bu ayaklık açıkken motoru ileri geri kesinlikle götürme şansınız yok. Ancak bu ayaklığı kapattığınızda ileri geri götürebiliyorsunuz. Yani bu bir nevi el freni. Bayırda bile kaldığınızda bu ayaklığı açtığınızda korkmayın. Motor ne ileri ne geri kesinlikle gitmez. Motorun yanına bu şekilde geldiniz. Açtınız ve bu tuştan arka frene aynı anda bastığınızda ready yazdığında hazır moda geçiyor. Yani ready hazır demek. Buradan bu şekilde devamını sağlayabilirsiniz. Burada kalan akümüzün yüzdeliği, dışarıdaki sıcaklık derecesi ve şarj doldurmamıza kalan mesafe. Burada da modlar var. Modlara bakalım. Ne modu varmış? Dinamik mod, Eco mod, Rain mod, yağmur modu, Road yol modu ve dinamik mod. En keyif aldığınız ve en hissiyatı yaşadığınız mod da bu mod. Arkadaşlar şimdi şehir içi ve şehir dışı bir turuna çıkıyoruz. Tabii ki de tura çıkmadan önce kaskımızı ve envanterlerimizi giyiyoruz. Ondan sonra tura çıkıyoruz. Hadi bakalım ivmelenmesini görelim nasılmış.
Şimdi gördüğünüz üzere bir bakalım, şehir dışına doğru gidelim. Rahat bir yolda daha net ivmelenmesini görelim. Şimdi burada anlatmak istediklerimizden bir tanesi de şöyle bir şey var arkadaşlar. Bu motorun aküsü ne kadar doluysa hız ve hissiyat o kadar yüksek oluyor. Yani %50'nin %40'ların altına düştüğünüzde %70 iken %80 iken ki gibi bastığınız şeyleri hissedemiyorsunuz bunda. Uf, çok iyi ya. Ama işte dikkat edilmesi gereken bir şey, kolay kolay daha önce motor kullanmamış birine ya da az motor kullanmayı çok iyi bilmeyen birine al buyur kullan diyebileceğiniz bir motor, bir cihaz kesinlikle değil. Zaten gazı açtığınız anda inanılmaz derecede bir ivmelenmeden kaynaklı görüyorsunuz ekranda da, yani kolu bırakma şansı, kolu sımsıkı tutuyorsunuz. Arkanızda biri olursa da o da size sımsıkı tutmak zorunda. Kesinlikle tutmak zorunda. Sisi bar yoksa zaten tutmak zorunda. Gazı bıraktığınızda zaten buradan şarjı görüyorsunuz. Bundaki max top speed 130, yani 130'u biz geçemedik. Denedik. Limitör var, kesici var. 130'u geçemedik. Şu an zaten soğutucular çalışıyor ve bu arada soğutma, su soğutmalı arkadaşlar. Ben şu an soğutucuların sesini duyuyorum. Bilmiyorum siz duyuyor musunuz? Hani aküleri soğutuyor fanlar. Şöyle tekrar birazdan güzel bir yol bulduğumda sıfırdan 100 yapacağım, deneyeceğim.
Bakalım bir deneme yapalım.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas. Think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious. Mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help.
Arkadaşlar bunu dinamik modunda kullandığınızda şarjı inanılmaz derecede çekiyor. Ama hissiyatı çok güçlü oluyor. Ama böyle mesela eko modu aldığınızda böyle gidiyor. Geçmiyor. Daha çabuk yavaşlıyor. Şarjı doldurması için. Şehir içine geldik. Hani şehir içi, ya şehirler arası kullanılacak bir alet, bir cihaz olduğunu ben kesinlikle düşünmüyorum. Çünkü hani <laughs> bekleyip şarj doldurmak ne bileyim ya bana göre çok fazla değil ama şehir içinde inanılmaz derecede keyifli bir alet. Yani bu kısa mesafe hızlanmaları çok güzel ve şöyle bir şeyler de var. Mesela bu taşlarda inanılmaz derecede pati oranı daha yüksek oluyor. İşte bu lastiğin ömrünü çok çabuk kısaltıyor ve bitiriyor. Ama şu ilk hareketler gerçekten insanı çok cezbediyor ya. Şey atıyorum işte.
Ben de seninle geleyim.
Gel.
Oradan dükkana geçmeyeceğiz mi?
Tamam.
Şimdi böyle götürdük. Buna bastığınızda R açılıyor arkadaşlar, bakın. Geri diyor. Böyle ileri, böyle geri. Böyle ileri, böyle geri. Erman'cığım sımsıkı tutunuyorsun bana, biliyorsun değil mi?
Oğlum düşürme bizi bir de bak.
He?
Düşürme bizi.
Tutunuyorsun değil mi?
Oğlum. Lan! Aa! Dur dur dur.
<laughs> Demin gençlerle yarıştım.
Sen Ahmet! Tamam bıraktım.
Erman sıkı tutunman için 5 saniye veriyorum.
Abi.
Telefonunu kapat.
Dur oğlum şu telefonu koyayım bekle. Hadi yürü.
Kapat. Uhu.
Oh.
<laughs> Mavi Mike. Erman'ın saçlara bak.
Saçlara bak cilet.
Fön oldu. Fön oldu. Fön. Şimdi o oradan durunca sıkı tutun. Zın.
Hayır hayır ben gelmeyeceğim oradan sonrasına.
Ne yapacağım? Burada ineceğim mi sen?
Nereye gideceğiz biz şimdi?
Yok oğlum, dükkana gidiyoruz işte. Işık yanınca. Hadi.
Ya.
Kaskın camı kırıldı. Kaskın camı kırıldı. Ben bu motorun dalgasına 3 tane gözlük kaybettim.
Rampalarda da iyi yani.
Ah.
Oh.
Welcome to the hall. Ne diyorsun? Direkt görüş ve önerilerini almamız lazım.
Çok iyi. Bak. Ben 5 numara jöle kullanıyorum. Gerek yok amına. Bir tane